Merhaba sevgili Discord üyeleri. Şu anda on üç Ağustos Çarşamba saat yirmi üç kırk. Biraz önce canlı yayını bitirdik. Canlı yayının şu anda hala kaydı işleniyor. İnşallah bir sorun olmamıştır. Anlamıyorum niye bu kadar uzadığını. Onun işlenmesini bekliyorum burada. Daha sonra sizlerle paylaşacağız. Soru cevap seans şeklinde geçti. Başka çok özel bir sohbet yoktu açıkçası. Peki piyasa nasıl geçti? Ben niye bu yayını şu anda yapıyorum? Saat dört beş civarında yola çıkacağız. Bodrum'a gidiyoruz. Bu olaylar bizim biraz canımızı sıktı açıkçası. Böyle bir kafa dinlemek istedik. Çanakkale'den bir dört beş gün uzak kalmak istedik. Eşim istedi özellikle. O yüzden bir dört beş gün gidiyoruz. Yani yayını yapamam diye şu anda bu yayını hemen hızlıca tamamlamak istedim. Tatsız bir gün borsada, yani böyle orta şekerli. Nasdaq sıfır nokta on dört pozitifte. Çok önemli bir akış yok orada. S and P beş yüz yüzde sıfır nokta otuz iki. Buna karşın Dow Jones ve Russell iyi yükseldiler. Esas hareket oradaydı. İşte faiz düşüşleri endüstriyellere yarıyor, büyük bankalara yarıyor, küçük şirketlere yarayacağı düşünülüyor. I W M bugün yüzde bir nokta beş kadar yukarı doğru gitti. Oralara yaradı. CanSlim yüzde seksen ile yüz arasında dağılım veriyor. Burada da bir değişiklik yok. Portföyde ne oldu? Portföy günü pozitif kapattı. Nasdaq'ın epey üzerinde yüzde bir nokta yirmi yedi bugün pozitifteyiz. Kuvvetli bir gün oldu bizim için. Ama portföyde epey bir alım satımlarım oldu. Daha satış ağırlıktaydım. Biraz nakitimizi kuvvetlendirmek istedim. Hep söylüyordum. Bugün bunu fırsat bildim. Neden nakiti kuvvetlendirmek istiyorum? Bir yandan biliyorsunuz bir düzeltme beklentim var. Orada biraz elimde nakit olsun istiyorum. Bir de biraz pozisyon değişiklikleri. Çünkü bugün başlayan hareket sürebilir biraz daha. Yani büyük, yüksek kar edilmiş teknoloji firmalarından daha küçük hisse senetlerine doğru kaymalar hızlanabilir diye biraz hazırlık yaptım. Bakın nitekim bugün Rocket ve Zillow günün en çok kazananları bizim portföyde Austa'dan sonra. Niye? Çünkü ikisi de bu faizlerin inmesi hikayesinden en iyi yararlanacak şirketler. İşte orada doğru bir para kayışı var. Biz de buralardaki pozisyonumuzu biraz artırmaya çalışacağız. Bunların sayesinde Rocket ve Zillow sayesinde bugün işte Nasdaq'tan çok daha iyi bir performansı gösterdik. Portföy yönetmek işte böyle yapmaya çalıştığım bir şey. Yani dünyanın en iyi uzmanı olduğumu söyleyemeyeceğim ama işte bunları önceden hazırlanıyorsunuz. Bu iki şirketteki toplam pozisyon büyüklüğümüz yüz on bin, yüz yirmi bin dolar civarında. İşte bunu biraz artırmak istiyorum. Yine bu tip hisseleri biraz daha da araştırıp buraya yerleştirmek istiyoruz. Günün kötü haberi E V V T'den geldi. Biliyorsunuz bu bir kumarhane yazılımları geliştiren şirket. Bir video kaydı düşmüş. Bir hukuk firması iddia ediyor bunu. Video kaydında şirketin Evo'nun yöneticileri kumarın yasak olduğu ülkelere kumar yazılımları nasıl sattıklarına dair konuşuyorlarmış. İşte bunların videolu görüntüsü varmış. Hisse epey aşağı düştü. Böyle şeylerden hiç hoşlanmıyorum biliyorsunuz. Yani kanuni derdi olan şirket sevmiyorum. Tabii çok fazla detay yok elimizde şu anda. Bu bazıları diyor ki şöyle Stock Twits'teki dedikodulara baktığımda zaten bu eski bir dava. Hani yeni bir haber yok diye. Bilmiyorum, pek hoşuma gitmedi. Yarın takip edeceğim. Portföydeki yeri zaten nispeten küçük, on iki bin altı yüz doksan dolar. Bugünkü düşüşten sonra karı yüzde bir nokta doksan bire indi, tutma karı.
Kapatmayı düşünebilirim. Yarınki haber akışına bakmaya çalışacağım. Pek hoşuma gitmedi. H U D'da bugün bir düşüş var ama H U D'la ilgili bir, ben bir haber göremedim en azından. Siz görmüşseniz lütfen bildirin. Peki bu düşme kalkmalardan sonra pozisyonların oldu, opsiyonların oldu. Bir de ona bakalım şimdi. Önce opsiyon tarafından başlayalım. Bugün iyiydi. Rumble'ın opsiyonu yukarı gitti biraz. Hala zararda ama pozitifti bugün. N V O'da dört nokta altmış beşi bulduğu opsiyonun fiyatı yüzde on dokuz nokta yirmi üç kârdayız. C N C'de de kâr yüzde yirmi beşi bulduğu opsiyonun fiyatı beş dolara kadar gitti. Gün içerisinde epey bir alım satım yaptığımı söylemiştim. Nakiti artırmak için sebepleri anlattım biraz önce. Neydi? Bir kere E T A sattık. Çünkü Ethereum sıkı yükseldi. Burada ciddi bir karımız var. Bir miktar kar aldık. bin iki yüz elli adet E T A sattım. otuz beş nokta doksan dörtten kırk dört bin dolar buradan nakit geldi. Dash pozisyonu dün bir swing trade olarak açtık. Çok kötü gitti maalesef. Anında stop loss'a girdi. iki yüz elli bir nokta yetmiş birde stop loss oldu. Tamam, kapandı pozisyonun. kırk adet zaten küçük bir pozisyonlu, onu kapattık zararla. Celestica sattık. Çok ciddi bir karımız vardı. Biraz kar almak istedim burada. altmış altı adet sattık. iki yüz dört nokta yetmiş üçten on üç bin dolar da buradan geldi. Ve biraz da Nvidia'dan kar aldım. Nvidia bilanço dönemine bence iyi girecek. İyi bir de bilanço getirecek ama çok paraya ihtiyaç var. Şu anda portföyde biraz yeni fırsatları başka yerlerde görüyorum. O yüzden oraya biraz para kaydırmak için Nvidia'dan bir miktar kar aldım. Orada da karımız biliyorsunuz çok çok yüksek. iki yüz altmış dokuz adet hisse sattım. yüz seksen bir nokta elliden kırk sekiz bin sekiz yüz yirmi dört dolar, üç yüz üç bin yedi yüz dört dolara buradan nakit geldi. Ona karşı X S M O ve Rocket aldım. Şu alttaki boş, ona bakmayın. Ve ikisine toplamda yirmi altı bin dolar civarında bir para aktardım. Gün bittiğinde iki yüz yetmiş altı bin dolar nakitimiz vardı. bir milyon dört yüz on sekiz bin dolar hisse senetlerinde paramız var. altı bin yüz yirmi dolar opsiyonların bakiyesi, toplamda bir milyon yedi yüz bin dolara ulaştık ve kar beş yüz bin doları geçti. yüzde kırk bir nokta yetmiş bire ulaşmış durumdayız. S and P beş yüzden üç nokta kırk üç kat, Nasdaq yüzden ise iki nokta otuz bir kat daha iyi bir performansımız var. Bugün haber akışı biraz kısıtlı. Kusura bakmayın, yorucu bir gün oldu benim için de. Canlı yayında yeni bitirdik. Ona bir bakalım en son ne durumda. Yani lütfen yüklensin. Ya bakın hala görüyorsunuz işleniyor diyor. Anlamıyorum yani Zoom niye böyle yapıyor? Şöyle bir güncellesem ne olur acaba? Evet, hala işleniyor diyor. <laughs> Umarım işlenir. Yoksa size özet geçmem gerekecek konuşulanlar herhalde. Yarın yoldayım arkadaşlar. Yarın çok detaylı bir analiz beklemeyin. Cuma günü normal düzene geri döneceğiz. Piyasa analizi ve strateji videosu mutlaka gelecek. Nakitimizi yükseltiyoruz biraz. Bu nakitle faizlerin düşmesi meselesini oynuyoruz. Oradaki yol belli oldu şu anda bence. Çok bir sapma olacağını beklemiyorum. Hani yüzde kaç faiz düşer? Bence bir basamak inecek, yirmi beş baz puan ama o bile piyasalara doğru mesajı verecek diye düşünüyorum. Onun hazırlıklarını yapıyoruz. Hepinize sevgiler ve saygılar diliyorum. Görüşmek üzere. İyi yolculuklar dileyim bana.